Tarz vardır. Hani nameler, kaideler vermiştir. Sait Uçar gibi, Cimilli İbo gibi ekoller asla unutulmaz.
Aslında Cimilli İbo Rize'nin sevilen, güldüren ismi hayatını kaybetti.
Evet.
Siz de cenazeye katıldınız. Neler söylersiniz Cimilli İbo dersek size?
Tabii üzgünüz yani neşesiyle, fıkralarıyla Rize'yi Türkiye gündeminde hem kültür hem sanat anlamında tanıtan değerli bir sanatçımızdı. Ölüm hak. Bu saatten sonra ona ancak dua edebiliyoruz. Allah mekanını cennet etsin. Rizeli olarak, işte hayranları, sevenleri olarak üzgünüz. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol, dostlar sağ olsun.
Allah sabır, herkes gibi, herkes de sizin gibi üzgün.
Allah razı olsun. Çok tabii ama bizim yüreğimiz yandı.
Böbreğinizi yakın zamanda
Böbreğimizi yakın zamanda ben vermiştim zaten ama isteseydi yüreğimi de verirdim. Ama olmadı. Kurtaramadım. Bizi çok genç yaşta terk etti. Böyle böyle gelmeyecekti ya.
Allah sabır versin.
Ya Cimilli İbo denince sanıyorum her Türk insanının aklına şu gelir. Sadece benim aklıma değil. Sempatik, güler yüzlü, memleketinin aşığı, insanları hep mutlu etmeye gayret eden, tam da bu toprakların çocuğu gelir akla. Adının başında ki gerçek ismi İbrahim Özer. Adı herkes onu Cimilli İbo diyor tanıyor olması bile bu memleketi ne kadar çok sevdiğinin, bu topraklara ne kadar çok mal olduğunun bir göstergesidir. Herkes için çok sevilen birisiydi. Ben daha Rize'ye gelmeden, Rize valisi olmadan evvel bile kendisini çok sever ve çok dinlerdim. Rize'de de birkaç kez sohbet etme şansım oldu. Her birinde de çok keyif aldım ve bu memleketi gerçekten isminde geçtiği gibi ne kadar çok sevdiğini yürekten de hissettim. Aynı zamanda bu memlekete hizmet etti. Yani bina yapmadı, fabrika kurmadı ama bu memleketin ismini, bu memleketin şarkılarını o kadar çok duyurdu, o kadar çok mal oldu ki belki bunlarla yapacağımız etkinin kat be kat fazlası etki yaptı. Eminim ki ne Türk insanı onu, bu samimi evladını, bu candan evladını, içten evladını, yürekten evladını unutmayacak. Hem de Rizeliler asla unutmayacak. Çünkü Rizeliler kadir şinas insanlardır, vefakar insanlardır. Bugün de burada görüyorsunuz pandemiye rağmen insanlar ne kadar çok evladına sahip çıkıyor. Bundan sonra da unutulmayacaktır Cimilli İbo. Rabbim başta ailesi olmak üzere